Değerli izleyenler, ana haber bültenimize muhabirimiz Kübra Salih'in haberiyle devam ediyoruz. Değerli izleyenler, Şanlıurfa Türkiye'nin en önemli turizm şehirlerinden bir tanesi ve her yıl yüz binlerce yerli ve yabancı turisti Şanlıurfa ağırlıyor. Kış mevsimine ve pandemiye rağmen Şanlıurfa'da ziyaretçi yoğunluğu devam ediyor.
Sonbahar turizmi geçtiğimiz yıllarda Ekim ayı itibariyle biterken Göbekli Tepe'nin keşfedilmesiyle birlikte tarihi güzelliğini katlayan Şanlıurfa turizm sezonunu uzatıp dünya çapında turist ağırlamaya devam ediyor. Şanlıurfa'nın diğer görsel güzellikleri olan Halfeti, Harran, Balıklıgöl, Karahantepe, Taştepe gibi tarihi mekanlarda turisti ağırlayan Şanlıurfa, Göbekli Tepe'nin doğuşuyla birlikte dönüm noktasını yaşayan Halil İbrahim sofrası ile de mideyi doyuruyor.
Büyük bir teveccüh var ve bu yoğunluk Kasım'ın sonuna kadar da devam edecek gibi görünüyor. Hatta belki Aralık'a da sarkma durumu var. Bu da çok güzel bir gelişme. Ve ki geçen gün Kültür Turizm Bakanlığı 9 aylık verileri açıkladı. Şu ana kadar Şanlıurfa geçen yılın rekorlarını alt üst etti. Yani gelen ziyaretçi sayısından. Ve umut ediyoruz ki turizmde en yüksek sezonumuz 2019 yılıydı. Çünkü Göbeklitepe yılı olması nedeniyle Şanlıurfa'ya ve Göbeklitepe'ye bayağı bir teveccüh vardı. Öyle umut ediyoruz ki 2021 yılı sonu itibariyle 2019 yılını egale edeceğiz. 1 milyon 250 bindi geceleme, yani konaklama sayımız. Umut ediyoruz ki 2019'un rekorunu egale edecek gibiyiz. Yani şu anda önümüzde 2 ay var. Şu anda hem Şanlıurfa'ya hem de Güneydoğu Mezopotamya'ya büyük bir teveccüh var. Özellikle gezme ya da böyle seyahat planı yapan birçok misafirimiz ve turistimiz Şanlıurfa başta olmak üzere Güneydoğu ve Mezopotamya'ya gelmek istiyorlar. Umut ediyoruz ki aşılama oranlarının yükselmesi, hele de özellikle koronavirüs aşısıyla birlikte bunu şifa verecek olan ilacın da bulunması yani çok da iyi olacaktır ve umut ediyoruz ki pandeminin bütün dünyamızdan ve evrenimizden uzaklaşması ve bitmesini temenni ediyoruz. O zaman bütün bu